Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün videomuzda iki tane misafirimiz var.
Ben Osman Kocaman.
Babamın oğlu olur kendisi.
Ben Fevzi Demir.
Geçen videodaki kameraman arkadaşımız. Bugün sizlerle yumurta challenge yapacağız. Bu aralar fenomen olan bir video. Biz birazcık farklılıklar yapacağız videonun içerisinde. Hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar. İlk oyunumuzu misafirlerimize bıraktık. Sonrasında biz Sefa ile oynayacağız. Daha sonra kazananlarla arasında final maçımız olacak. En sonunda tekrar sürprizim olacak. Başlayabiliriz şu an.
Evet. Alın hadi. 1-0. Kafasına ne şey yapıyorsun?
Yaklaş abi yaklaş. Hadi gel gel, devam devam. Hadi.
Haydi bakalım.
Hadi dur.
1-1. Osman abi kazandı. Devam.
Yalnız bu video çektiğime inanamıyorum.
Fevzi 2-1.
Gel buraya gel gel.
<laughs>
Şöyle bir yayın var. <laughs>
Oğlum saç jölesi gibi ne lan bu?
İhtiyacım yok. Hadi.
Bu nasıl tutacağız bunu?
Bir. Hadi. Bize bez gibi bir şey lazım abi. Kayıyor şu anda bu.
Fevzi, bu oyun benim.
Biraz zor ya.
2-2.
Haydi gel bakalım. <laughs>
Hani vurmayınca kaybetme yoktu ya?
Ya yanlış vurdun.
Yanlış vurma abi, vurmadım ki.
2-2.
Sen gel gel kafanı getir. Kırılmadı. <laughs>
Dik vurmayacaksın işte.
Şöyle.
Hacı abi öyle olmaz ama ya. Bir kaybet var 10 tane birden kazanır.
Bez ver bez.
Fevzi bu oyun benim.
Aha. Eli kısa kaldı.
3-2 Osman abi kazandı.
Yok abi öyle bir şey ya.
Kırılmıyor bu yumurta. <laughs>
Evet kuzen, hazır mısın?
Hazırım lan. Ben kaybetmeye de razıyım aslında. Osman abi direkt
Bakacağız artık.
cezayı çekebilirdi. Şu an tam odaklandım, bir saniye.
Daha bunun finali. Daha bunun finali var. Ne odaklandın?
Çok korkuyorum cezadan. Kuzen kazanma. <laughs> Ben kazandım 1-0. Ben saymam.
Evet 1-0 abi.
Dur dur. Ben anlamam.
1-0 ha.
1-0. Gel.
Gel.
Hazır mısın? Şöyle biraz. Ne tarafa doğru istersen kendin seç.
Hadi hadi vur.
Şurası tam iyi mi? Uygun mudur?
Vur hadi vur vur.
Of.
Bak bunun intikamı alınır.
Sen <laughs> geçenki videomuzda da intikam alacağım demiştin ama.
Sen vurdun. İlk sen vurdun.
Tamam burada var kanka.
İlk sen vurdun gel ha.
Burada var.
Beni bağlamaz gel.
Burada burada.
İlk sen vurdun gel.
Hamza kafanı.
<laughs> Bu gözüm ağlıyor benim.
İlk sen vurdun gel.
<laughs> Gözüm ağlıyor.
Beni bağla. Kafanı ey, kafanı gel.
Şunu bir silebilir miyiz?
Gel gel tamam.
Burayı bir silebilir miyiz?
Sileriz onu gel. Sen kafanı bir getir ondan sonra sileriz gel.
Ama haksızlık.
Gel gülüm. Yanaştır azıcık kafanı, yetişemiyorum bak öyle olmaz. Heh. Şöyle bir bakayım.
Pantolonuma gelmesin. Oğlum çok vurma.
Oh! Yarasın.
Kafam acıdı bildiğin.
Yumurta saçlara şifalıymış.
Güzel. Bu yarışmayı ben kazanacağım.
Ha. Vermem. Geçen ben ceza çektim. Gel buraya.
Aynen öyle.
<laughs> Bak burada ne var? Ey kafanı.
İstemiyorum.
Ey kafanı ey bak. Bak. Ey ey. Ey oğlum üstün başın batacak, yazık günah.
İstemiyorum. Oğlum acıtıyor lan bildiğin.
Oh. Sert vurmayınca da ağlıyor. Ne yapayım sert vurunca?
2-1 mi oldu? Kazanacağım.
Bunu da sonunda kırdık.
Tamam. Şimdi şu büyüğünü seçiyorum bakın. Yumurtamız ve Sefa. <laughs> Yumurtanın Sefa ile buluşma anı.
Gel. Gel.
Daha gidiyorum.
Gel. Gel.
Ya
Gel. Ben sana o cezayı kazanacağım dedim mi? Ben sana o cezayı kazanacağım. Bir şey de. Ben sana o cezayı kazanacağım dedim mi? <laughs>
yumurtayı vurur musun? <laughs> Gitmek istiyorum artık.
Gel. Yanaş. Burası şey kalmış, ıslak şey, kuru kalmış.
Hayır hayır hayır, o tarafa değil. Hayır.
Oh! Oh! Yarası tosunuma. Maşallah. Osman abi final hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başla.
Oğlum ben sizin abinizim.
Burada abi yok. Yalnız final çekişmeli gidiyor.
Kaybetsen ne olur lan?
Kaybetmeyeceğim. Ben bu sefer ceza yemek istemiyorum.
Ama kaybedeceksin.
Kaybetmeyeceğim. Ya hadi vur artık.
Çok konsantre oldum şu anda.
Valla fark ettim, hiç şey vermiyorsun. <laughs> Duruyor hadi. Hadi bu şey olsun. Artık bir olsun yani. Gel.
Evet. Ben sana dedim, ben sizin abinizim dedim. Yenil dedim bana.
Akıyor, akıyor.
Akar da kokar da bu.
Ulan ucuyla değdi ya. <laughs> Haksızlık bu. Ben senin kafanda bir tane kırmak istiyorum.
Ben temiz geldim buraya. Yumurta kırıldı.
<laughs>
Özür dilerim. <laughs>
Oh yarısın.
Yarasın tosunuma.
Ya gel.
<laughs>
O yana vurur musun sen? Gel. Bak burada ne var?
Arkaya doğru vurma.
Tanıştırayım yumurta.
Hadi vur vur. Vur.
Dur dur geliyorum bekle.
Yavaş vur.
Oh. <laughs>
Onun da öyle değdi ama az önce. Parmağı değdi.
Gel ben yana vurdum ama parmağım açık, ne yapayım? <laughs> Gel.
Of.
Bu sefer geçenki gibi yapmayacağım. Gel hadi gel. <laughs> Gel. Çeviremedim elimi.
Gel. Gel bakalım amcaoğlu gel.
Korkarım ondan. Oh. Her yerime geldi ha.
Yarasın tosunuma. Ya.
Gel. E azıcık kafanda.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Hadi devam et gel.
Elim şey. Durdun ama. İş ciddiye bindi.
Ya ama ya ama ya. Al bunu kır bari.
Ver, ver onu kırayım, ver. <laughs> Yumurta değil mi bu? Gel, akıtayım şöyle.
Hadi gel hadi bitsin. Hadi bitsin hadi.
Artık bu iş... Ben dedim, ben sizin abinizim dedim. Dur bir dakika.
Ne oldu? Enseme getirmeseydin ya.
Şöyle. <laughs> Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Evet arkadaşlar, bir challenge'ın daha sonuna geldik. Bu challenge'ın kazananı Osman abi oldu. Bir sonraki videoda Hamza, ben ve Fevzi ceza çekeceğiz. Ama bu sefer cezalarımızı siz belirleyeceksiniz.
Yorumlara istediğiniz cezaları yazabilirsiniz. Sizin yazdığınız absürt olmayan 5 cezayı seçeceğiz. 5 cezayı kağıda yazacağız. Diğer videomuzda, ceza videomuzda 5 cezayı Sefa, Fevzi, ben üçümüz birer kağıt çekip o cezayı uygulayacağız. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıklı günler.